Merhabalar. Bakalım bugün Baysal TV mutfağında neler yapmış Sibel Baysal. Az sonra hep birlikte göreceğiz. Evet efendim, az sonra göreceğiz. Bakalım. Menüler Baysal TV mutfağında. Bakalım efendim. Yani.
Heh. Geldim efendim. Kül tahtası tertemiz. Evet. Birin Serdan, hoş geldin canım. Hani Vedat geliyordu, niye yalan konuşuyorsun sen bana? Yani sana yakışıyor mu? Bu üçüncü. Gerçekten gelmeye kalksan kapım sana kapalı olacak. Vedat. İnsan arar. Gelemiyorum abla. İşim çıktı. Der. O sende de yok.
Evet efendim, Baysal TV mutfağında ne var? Hep birlikte göreceğiz şimdi. Fakat şurayı bir çekmem gerekiyor tekrardan. Vilediyle. Evet efendim. Viledeli çektim. Belki de gönlümde bir delisin. Sevmeyi bilmeyen bir serserisin. Uykundan uyandırdın, sen bir cinsin. Ne hallere koydun, terk ettin gittin. Ne hallere koydun, terk ettin gittin.
Valla sadece salatayı servis tabağına alabilirim. Teşekkür ediyorum Gönülcü. Onun dışında yani yaptıklarımı da tencerede, tavada. Tencerem var, avam var, tavam var, avam var diyerekten. Evet. Salatayı servis tabağına alacağım efendim. Ne oldu kardeş? Ne oldu? Yolda mı kaldın? Evet, salatamız burada. Sen de şöyle dur. Bakalım efendim bugün Baysal TV mutfağında ne yapmışız? Menüler neler? Ama çok beğenilecek olan şimdiden söylüyorum efendim, salata. Salatayı çok farklı yaptım efendim. Nasıl yaptım?
Turp. Turpu rendeledim. Yani püf nokta bu. Şu an şeydeyim biliyorsun. Yemek tarifinde Baysal TV'deyim. Evet. Mandalina. Aynen. Yankı hanımefendi. Solistim. Şimdi efendim kamerayı Baysal TV mutfağına doğru çevireceğim. Bakalım yapmış olduğum menüler nasıl? Hep birlikte göreceğiz efendim. Evet efendim, görüyorsunuz. Yine tertemiz. Bugün Baysal TV'de ne vardı efendim? Yeşil elma.
Mandalina. Burada efendim olay bir salata. Olay bir salata. Görüyorsunuz. Rendeledim efendim. Bu kırmızı gördüğünüz turp. Domates var, maydanoz var, roka var, tere var vesaire. Sumak var. Yağ var, tuz var. Tereyağlı, Bismillahirrahmanirrahim, nohutlu pirinç pilavı ve nohutlu bamya. Tekrar şöyle bir nohutlu bamya çok severim. Işık mı vuruyor? Evet. Şu anda görüyorsunuz değil mi efendim? Ha. Salatamız, yeşil elma, mandalina ve efendim görüyorsunuz. Nohutlu, tereyağlı pirinç pilavı.
Ve efendim huzurlarınızda Baysal TV mutfağının, evet, nasıl efendim? Beğendiniz mi? Beğendiniz. Burada ne diyoruz efendim? Ha. Şimdi efendim burada gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var dedikten sonra dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Zengin fakir olsan da hepimiz bir insanız. Sen de 9 aylıksın, söyle nedir farkımız? Şu 3 günlük dünyada bir gün sen de göçersin. Kefenin cebi yok ki serveti götüresin. Paran pulun var diye bu kadar zalim olma. Senden büyük Allah var, söyle nedir farkımız? Efendim, 3 aylar mıydı? Ramazan yaklaşıyor. Ramazan'da efendim çok güzel programlar olacak. Yani Ramazan sohbeti, sahur, iftar vakti, yani bunlar olacak efendim. Evet. Yani. Ramazan'a ne kadar var efendim? Öğrenebilir miyim? 3 aylara girdik herhalde. Nisan 6. Benim doğum günüm Kasım 9. Kasım'dan sonra ne geliyor? Hangi ay geliyor efendim? Evet. Bugün bir şeyler duydum. İsim vermeyeceğim. Konu ile alakalı bir şey demeyeceğim. Sadece okuyacağım. Hepimiz insanız. Allah'ın yarattığı kul insanız. Allah bizi nereden yarattı? Topraktan. Toprağa götürecek. Gelincik bir ata memozini, bak geliyor dedim, olmadı dedi. Oy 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 memozini, oy oy ağlatır beni. Oy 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 derdim mecalim. Ayın şafki vurur dağın taşına. Ay, ay, ay. Kimler gelmiş buraya, kimler ne geldi?
Hepimiz bir insanız. Bunu bilen yok mu? Ne diyorsunuz daha? Sibel Baysal doğaçlama. Evet efendim. Baysal TV mutfağından sevgiler saygılar efendim. Arkamdaki tül mü? Evet. Ben kendim söyledim zaten. Yıkıyorum, olmuyor. Fakat bugün pazartesi, yarın salı. Bakalım Rus pazarında uygun fiyata bulduğum bir tülü alacağım efendim, takacağım. Yani kendinize iyi bakın efendim. Baysal TV mutfağından sevgiler saygılar efendim.